Suddenly piece yourself back together now. What's your vision?
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak Bursa Hunger Games olacak arkadaşlar, yanımızda gelecek 06 var yani Tuna.
Aynen.
Bu sefer daha hızlı girdim.
Aynen, bu sefer daha hızlı girdim ben.
Bende gelişme var. Şuradan kaptırak hadi.
Şimdi şuraya girelim.
Ah, lagına sokayım.
Koş koş koş.
Buradan sonra ha şurada şey vardı, oraya kaçalım.
Neredesin sen? Ha, tamam.
Ha şurada hangar vardı, oraya koşalım.
Koş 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 koş.
Ya koşamıyorum, sen benden önce gidersin belki.
Abi.
Kimse gelen o orada bir chest var, ona bak istersen.
Nerede?
Ya da boş ver, hiç durma ya. Arkamdasın. Ya arkadan adam geliyor, hızlı olalım.
Abi uzun süredir de oynamıyorum. Şunun içinde chest olması lazım.
Lag var bende ha. Ah.
Adam tekne yumrukla girdim, adam kaçtı.
Tamam, ben yukarıdaki chest'teyim.
Sonra
Bok gibi şeyler çıktı, aşağıdaki chest'e bak hemen.
yemek, bir altın bir de yemek buldum iki tane.
Şu gelen sensin değil mi? Aa, adam geldi. Adam geldi. Adam çok pis lag.
Sen neredesin abi sen?
Yardım et. Yardım et. Yardım et.
Kaç kaç kaç. Abi neredesin ya?
Kaçamıyorum lan. Aşağıdayım, aşağıda, o hangar gibi dalganın oradayım. Şu sen değilsin değil mi? Aa, o da vuracak bana. Şaplaklıyorlar beni.
Abi siz neredesiniz ya? Burada altın zırhlı bir adam var. Aa sen misin?
O benim. O benim.
Aa tamam. Koş koş. Arkanda iki tane.
Oha. Sen vuruyorsun.
Ona yok. Ben değilim o. Adam al.
Lag var bende.
Dur, o adam alırım ben ya. Şeyle vuruyor. Okla vuruyor.
Yiyemiyorum da yalnız, yemek yiyeceğim. Yedirtmiyor da. Ya aslında Ender Pearl var. Atsam giderim de. İnşallah şu chest'e bak. Sakın chest'e bakma. Tuzak o.
Değil aslında da neyse. Kör bu.
Tuzak lan, ben denedim onu.
Abi şu arkanı dön direkt, dön direkt. Ben varım arkanda, dön direkt. Ama adamı haşlıyorum burada.
Benim yemek yemem lazım, yetişeceğim.
Gel lan gel, kaçma gel. Gel gel.
Şu Hamza mı? Hamza mı ne de adı göremedim.
Ha.
Aa, şurada chest vardı.
Abi kılıçlı var galiba, kaç buradan kaç.
Ne? Kılıçlı mı var?
Kılıçlı bir adam gördüm galiba ben.
Şu binanın birliğinde var ama burada adam yok. Neredesin?
Ben bir tane araba var burada da içine girmeye çalışıyorum.
Şu araba. Yok, dozer mi?
Araba var kesin yok ya. Ha?
Dozer mi ne araba?
Ha öyle bir şey işte. Ay lan.
Ben evin üstüne çıkıyorum.
Çıktım evin üstüne. Burada chest vardı.
Ama ben evin içine girdim. Evin içi boş.
Çok iyi hatırlıyorum, burada chest vardı.
Abi ev yapmışlar, evin içi boş. Aha. Abi chestler niye böyle değişik ya?
Evet. Bilmiyorum, iki tane iron'ım var.
Abi kol çektim bir tane, ışık söndü, korktum, ondan korktum ya. Bakıyorum. Aşağı iniş var herhalde, tuzak ya.
Sen neredesin ya? Heh.
Ben bir tane evin içindeyim.
Evin içinde, ben de evin üstündeyim o evin.
Ha, tamam. Mutfağına bakıyorum. Aha. Bir kılıç lan, bir kılıç çıksa ya.
Yok, atlamayacağım.
Var ya şu anda bir kılıç bulsak el bizde, biliyor musun?
Dışarıda adam var. Ha, o sen misin lan?
Nerede? O benim ya. Gel abi gel, aşağı gel.
Geldi.
Şimdi şunu bir yiyelim bakalım. Yeme. Aha.
Ya videoda uzuyor böyle, sinir oluyorum.
16 dakika oldu. Yo. İki tane izleyici var ya.
Neredesin? Ha. Tamam.
Abi haşlanan yaşayan araçlar diyor, tamam. Aha kılıçlı adam. Altın kılıç.
Aha, kaç kaç.
Kaç kaç. Abi kaç kaç, dalma ona, kaç.
Kaçıyorum kaçıyorum, ben buna dalar mıyım?
Abi hızlı vurdu sana değil mi o?
He, bilmiyorum, 2,5 kalbim gitti.
Ha tamam.
Peşimde mi hala?
Hızlı.
Peşimde.
Vallahi bakmadım, ben kaçıyorum. <laughs>
Biraz benim peşimden geliyor, kaçma boş boşuna.
Ben chest arıyorum ya. Hızlıca bir kılıç falan bulsam. Tahta kılıç bulsam ona bile razıyım ya.
Yani balta malta var ya, her şey yeter bana. Ya lag olma Allah, bak lag oluyor, arkaya atıyor beni, adama yaklaşıyorum.
Abi şaşırtayım mı adamı? Gelip.
Bir şeyler yap işte, bilmiyorum da. Hayır hayır hayır.
Ölme ölme.
Aramızda birazcık fark var.
Abi zıplaya zıplaya koş. Zıplaya zıplaya koş.
Zaten öyle koşuyorum. Ya lag var ya, bir anda beni geri atıyor.
Geliyorum. Ne taraftasınız?
Ya bizim o hangar vardı ya ilk başta girdiğimiz.
Ha orada mısınız?
Onun etrafında koşuşturuyoruz.
Hangar ne taraftaydı ya?
Valla ben böyle akşama kadar koşarım abi.
Abi biraz daha dayanabilirsem bir tane daha chest biliyorum ben, oraya hızlıca gidip alırsam onu. Belki bir şey çıkabilir adam gibi.
Beni peşin adamı da peşleyen var. Ve adam onun peşinden gitmiyor, hala beni peşliyor. Ben geri döndüm, geri geliyorum.
Kaç sen oradan, o adam ona girsin.
Ben U dönüşü yaptım resmen.
Aha.
Aha, beni bıraktı. Ben kaçıyorum, uğraşmam bununla.
Kaç, yine keti buldum.
Neredesin sen?
Ben neredeyim? Ben parçalanmış bir tane bina var. Oradayım ben. Neresi oluyor yani? Ben de bilmiyorum.
Ortaya yakın mı?
Ortaya yakın, ortaya yakınım. Ortanın dibindeyim ben hatta. Neredesin abi sen?
Tuğla 5 katlı bir ev var.
Buradan 5 katlı bir ev gördüm.
Kalın bir ev.
Neresindesin abi?
Arabalar var, arka tarafındayım. Bu sen misin? Gel, okuyamıyorum.
Abi arabanın
Aha adam geliyor.
evin içinde misin sen?
Hayır, dışındayım.
Abi çok kişi var burada.
Bu adamlar şu sen misin? Allah, kaç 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 kaç.
Abi kaç kaç kaç.
Ters kaçıyorsun.
Sonra bir bana oltayla vursa ne kadar sevineceğim biliyor musun?
Bir yere girip aslında shift yapsak iyi olur şuradan.
Abi yok, hiledir bunlar büyük ihtimalle ya. Öyle düşünüyorum çünkü adam direkt yani döner dönmez gördü hemen.
Hala arkamızdalar mı?
F5 yapıp bakalım be.
Ben bakıyorum da.
Değiller. Aynen değiller.
Ne yapalım? Ben hiçbir şey yok. Sakın o chest'i açma bak.
Abi kaşınayım mı?
Açma bak, açma.
Ben demin aç dedim, bir şey olmadı lan, ilk açtım.
Oğlum çakıllar yere düşüyor. Çok trollendim ben bunun yüzünden.
Gel abi gel. Abi yalnız millet elmas kılıç çıkarmıştır. Şimdi biz daha boşuz ya.
Vallahi adamlar full iron set oldu bence.
Yani.
Kask atan mı?
Kask var mı?
Bir kafamdaki var.
Ha o kalsın ya. Ben adam aslında durdurabilirim. Örümcek ağ var da. Birkaç tane daha olsa.
Bende iki iron var aslında ama. Ulan biz gidiyoruz adamların yanına yanına sonra.
Çubuk var mı sende?
He?
Çubuk var mı?
Çubuk yok işte, sıkıntı orada. Bu adamların galiba kılıcı yok.
İçeri baktılar mı ya? İçeri baksam ben bir dışarı bakayım.
Aha zırh. Gel, burada biri ölmüş.
Vallahi mı? Oy. Kılıç.
<laughs> Ben ne oldum bir anda? Al şunu sen giy.
Oo.
Şunu da sen giy.
Ver kanka. Ha, sağ ol. Oğlum sen giydin lan bunları.
He?
Sen giydin onlara.
İyiyim ben böyle, iyiyim. Şu... Yalnız dışarıda adam var.
Koş koş.
Yukarı çık bence. O da mı yukarı geliyor? Aa hiçbir şey yokmuş lan.
Adamlarda hiçbir şey yok.
Bende iki iron var ama bir stick yok işte ya.
Lastik bulalım hemen ya. Arayalım. Ben de bir tane şey var. Altın var. Aha.
Ay ebeni.
Adam lan adam koş koş koş.
Koşuyorum koşuyorum, rahat ol.
Adamda altın kılıç var ya.
Adam arkamda, beni vurmuyor.
Başkasına gidiyor. Başkasına gidiyor. Bu başkasına gidiyor. Tam başka. Gel bana doğru gel. Bana doğru gel. Bana doğru gel.
Neredesin?
Gel bana doğru. Gel bana doğru. Adam oraya gitsin. Sen gel bana doğru. Tamam koş.
Nereye? Tamam.
Valla bilmiyorum. Gel.
Ben şu ormana doğru gidelim.
Şu evlere baktık mı ya?
Yalnız ben açlıktan gebereceğim. Ya o kadar değil de aslında. İki tane altın varmış bu arada. İki altın iki iron.
Bende bir altın var. O kadar ya.
İki stick lazım.
Aynen. Ya buluruz ya. Vardır burada bir yerde.
Vallahi bence bir an önce bulalım. Bulalım ve adam kesmeye başlayalım.
Binanın içine bakalım da.
Binanın içi değil ki dışı burası.
Dışı mı?
Yani şimdi içindeyiz. Biraz önce dışında. Ya boş ver, olay çok değişik yerlere gidecek belli.
Abi bir şey diyeyim mi?
Heh.
Biz yenileceğiz. Öleceğiz yani.
Benim biliyorsun ditmeçe kaldım atarım. Chest buldum. Ama karşı evde.
Çatıya çıktım da.
Ben karşı eve gidiyorum.
Hiçbir şey yok burada da.
Ve yerde item buldum.
Ne buldun?
Bir gold'umuz daha oldu. 3 gold'umuz var.
Ha, 3. Bir tane daha vereyim hatta 4 olsun sende.
Ya gold sorun değil de. Buradaki günlerin bir anlamı yok mu? Yok. Ben yukarı nasıl çıkacağım?
Ha, bir chest buldum, 5 tane tüy. Abi chestler çok tuhaf ya.
Çok hoş.
Chestleri de pistol zannediyorum bir anlık.
Şu sensin değil mi? Heh.
Ama benim.
Bu çatıya nasıl çıkacağız? Ben onu anlayamadım.
Çatıya çıkılıyor mu ki?
Bunlardan çıkılmıyor galiba.
Onlardan çıkılmaz.
Çok karmaşık.
Ha tamam, buldum buldum, gel.
Aa, ben de ayrı bir körüm zaten.
Ben daha yeni gördüm. Yukarı çıkınca gördüm.
Birader ölen ölene ya.
Bak gel, burada chest var. Fış.
Ha ben de ona bakmak için.
Adam lavda yüzmeye çalıştı ya.
Bir şey var mı içinde?
Zehirli patates bir tane. 3 tane zehirli patates oldu, ne güzel.
O zaman. O zaman işler değişir.
Zehirli patatesi ne yapacağız biz ya? Aa, adam geliyor buraya bir yere.
Ben indim. Çabuk in aşağı.
Ha aynen. Aha adam zırhlı mırhlı lan, kılıcı var mı onun? Kılıcı yok. Şey, ok var elinde.
Neredesin?
Dur sana doğru gel. İçeri doğru geliyor. Bu yukarı gel, yukarı yukarı gel.
Yukarı, yukarı geliyorum.
Gel yukarı. İçeri geliyor adam. İçeri girecek mi?
Ya bir tane kılıç yok ya.
Vallahi abi. Şurada vardır aslında belki bir chest'te.
Adamın galiba şeyi yok. Kılıcı yoktu adamın.
Adam yok, kılıcı yok. Ben aşağı indim.
Yemek varsa versene ya. Gebereceğim gideceğim.
Yemek vallahi zehirli patates var istiyorsan.
Oy.
Oğlum sağdan soldan çıkıyorum. Korkuyorum lan. Zaten canım götümde zaten.
Gel şöyle gidelim ya gel.
Ben bu kadar rezillik yaşamadım ha.
Vallahi ben de yaşamadım ya. Geç ben şeyle düz hiçbir şey, itemsiz başlayıp elmas set dizdiğimi hatırlıyorum.
Ben öyle bir şey hatırlamıyorum. Öyle bir güzel bir anım yok.
Abi hiçbir şeyim yoktu bak, hiçbir şey olmadan başladım. Bir adamı normal şeyi diamond kılıç adamı tahta kılıçla kestim. Gerçi benim zırhım vardı, adamın zırhı yoktu, o ayrı bir şey. İşte öyle yani. Sonra diamond set dizdim. İki kişi birden iki tane team'e girdim. İkisi geberdi. Lan.
<laughs> Ama yok bir şey. 5 kalp canım var.
Ha.
Aha chest.
Kömür var ya.
Biz ne yapıyoruz?
Valla ben de bilmiyorum ki abi ya. Boş boş dolanıyoruz böyle.
Gel bari şuradan gidelim ya. Böyle ağaçları şey yap da belki bir şey çıkar içinden. Yavaş yavaş yürüyelim. Bak chest buldum mesela. Ve içinden stick. Bir tane stick çıktı.
O güzel. Gel hemen ortaya gidelim ya.
Ama yemek yok.
Kendi bir kılıç yapalım da rahatlarız.
Dur. Ya gittim çiğ tavuk yedim, zehirlendim ya.
Abi ortada adam var mıdır acaba?
%90 vardır diye düşünüyorum.
6 dakika kaldı.
Buradan inelim mi aşağı? Ama bir inmiş gibi zaten.
Bakalım bir dur.
Pek gerek duymuyorum.
Boş abi bence boş. Aynen boş.
Girdi mi lan?
Yo ortadayım. Ortaya bakıyorum da bomboş ortası.
Ha, sen gel ben kılıç yapam.
Neredesin sen?
Şu sensin değil mi gelecek ha?
Aynen aynen o benim.
Aha adam. Kılıçlı adam kaç.
Nerede?
Senin ağzına sıçayım ben.
Kaç abo. Oğlum koşamıyordu lan.
Ben koşuyorum.
Sihirli patates sistem ne olur ki?
Ye gitsin bence. Ne kay?
Aha adam bana dalıyor. Oh oh koş, öldüm öldüm öldüm. Öldüm.
Yıldırım düşüşünü gördüm. Ben de yürek yemiş gibi gidiyorum demir kılıç yapmaya ya.
Abi kaç. Neredesin abi?
Uğraşamam.
Snoopy. Abi yürü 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 yürü, çabuk yap çabuk. Aa, yaparsan vallahi alırsın adamı. Bakıyorum ben etrafa.
Bakın ben şu chestlere bakayım. Lock'tan bir saat sonra açılıyor ki chest.
Aa, yaptın mı abi sen kılıcını?
Hı.
Ha, gel.
Bir dakika şunu da yapayım. Tamam.
Binayı almışlar mıdır acaba ya?
Yalnız yemek lazım bana. Ben ağaç. Aa.
Sefillik. Nerede o adam, seni kesen adam?
Beni kesen adam nerede? Ben bu adamların yerlerine bakayım dur. Mr. Mummy var. Nerede bunlar? Bak ortanın yanında yakında iki kişi var, kapışıyorlar. Şeyin orada. Nereye orası? Hangarlara yakın.
Gidip dalayım mı?
Vallahi bence şimdilik bekle. Biri nerede? Oğlum çoğunluk ortaya yakın ya. Aynen. Hepsi ortaya yakın. Bu da tam biri aldı onları. Gel git abi git. Beni öldüren adam da orada.
Aha şu mu? Canı azdır inşallah. Ben öyle...
Abi inşallah öyledir de. Koş koş dal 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 gir. Alırsın abi alırsın. O senin o senin.
Oha!
Dal dal dal.
Demek ki canı azaldı.
O tersi.
İşte.
Şimdi demir seti dizdin.
Dizdim de yemek yemem lazım. 3 kalbim var. Lan! Yeminle bu kadar trollük yapmadım ben ya.
Bakayım adamlara bakayım. Nerede o adam? Abi 24 saniye var, çabuk ol bence yani.
Şunları ben bir alayım şöyle de. Golden Apple. 20 tane gold.
Oha.
Bu arkadaşım ne yapmış böyle ya?
Abi orada demir pantolon var.
Demir. Ya. Ah. Hepsini alıyorum, o gelmiyor. Yok böyle bir şey.
Müthiş lag var. Aha. Hadi geçmiş olsun.
Ne yap?
Alırsın lan o adamı. Nerede o adam?
Pek sanmıyorum. Nerede? İki kişi miyiz?
Aynen.
Full set mi?
Yok lan değil. Bunda kılıç bile yok bu adamda.
Yemin et.
Vallahi galiba yok. Aynen yok.
Aha.
TNT var ama.
O sorun değil. Bende Golden Apple var.
Tamam abi alırsın.
Kaçacak büyük ihtimalle diye düşünüyorum ama lag'dan çıkamıyorum.
Aa, her türlü ölür bu adam ya. Ha bak direkt chest'lere yöneliyor.
Lan. Ya işte budur ya işte. İşte budur.
GG.
İşte ya.
Adam pro beler dağılın.
Pro'yum, dağılın beyler. Hadi görüşmek üzere. Like atın.
Bye.